Stop! Tuğba!
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi beş yılını Aile Yılı ilan etmesi dolayısıyla Kızılay Şehitkamil Şubesi anlamlı bir etkinliğe imza attı. Gaziantep'in gözde doğal alanlarından biri olan Erikçe Macera Parkı'nda düzenlenen etkinliğe çok sayıda sivil toplum gönüllüsü katıldı.
bir, iki, üç. Döndük. bir.
Katılımcılar gün boyunca çeşitli eğlenceli aktivitelere eşlik ederken etkinlik kapsamında yemek organizasyonu da gerçekleştirildi. Programda konuşan Kızılay Şehitkamil Şube Başkanı Demet Demirkesen Dağlı, aile kavramının önemine vurgu yaptı.
Cumhurbaşkanımız tarafından iki bin yirmi beş yılı Aile Yılı olarak ilan edildi. Bizler de Şehitkamil Şube olarak küçük küçük programlarla buna sahiplenmek istiyoruz. Ee, bu yüzden Şehitkamil Şubesi'nde gönüllü olan, yönetimimizde olan herkesle, aileleriyle bugün bu, bu pikniği organize ettik. Ee, Kızılay bizim ailemiz çünkü. Biz orada herkesten daha fazla Kızılay'da bir arada bulunuyoruz. Ee, insanları çok seviyoruz. Onlara destek olmak bizim mutluluğumuz oluyor. Evet, gençler eğleniyorlar. Sağ olsunlar bizleri şeflerimiz eşlik ettiler. Katöder bize eşlik etti. Ee, Şehit Derneği Başkanımız buradalar. Bizlere S T K başkanları eşlik ettiler. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Öte yandan Kızılay Şehitkamil Şubesi Yönetim Kurulu etkinlik kapsamında duydukları mutluluğu şu şekilde ifade etti.
iki bin yirmi beş yılı Aile Yılı etkinliği düzenliyoruz burada. Biz Kızılay olarak, biz büyük abiler olarak gençlerimizi buraya getirdik. Eğlendiriyoruz.
Bugün Erikçe kampında Şehitkamil Şube Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu bir etkinlikteyiz. Aslında bunu her yıl yapıyoruz ama bu yıl aile yılı olduğundan kaynaklı daha da bir kapsamlı olmasını istedik. Ve herkesi de burada Kızılay'ımızda da bekliyoruz. Kızılay özellikle Şehitkamil Şubemize bekliyoruz.
iki bin yirmi beş yılında e, Şehitkamil Şubemize yeni seçilen Demet Hanım'la beraber, yönetimle, e, arkadaşlarla beraber göreve başladık. Bu yılda e, aile yılı kapsamında yine etkinliklerimiz devam ediyor. Piknik alanımızda, Erikçe piknik alanımızda çeşitli faaliyetlerde burada hem spor yapıyoruz, hem çocuklarla eğleniyoruz. Görüyorsunuz top oynuyorlar. E, hem ailelerimizi birbirine kaynaştırmak amaçlı, hem de etkinlik olarak Kızılay'a yardım amaçlı insanları buraya gönüllü olarak bekliyoruz her zaman.
Etkinlik, renkli görüntülere sahne olurken katılımcılar organizasyondan duydukları memnuniyeti dile getirdi.